Köpek ve güvercinin dostluğu. Bahçesi olan bir adam bir köpek satın aldı. Bahçeyi koruması için köpeğini yetiştirdi. Bahçe sahibinin güvercinleri ve güvercin yetiştirdiği bir de kümesi vardı. Köpek bahçeye ve güvercinlere bekçilik yapmaya başladı. Herkes emniyet ve huzur içinde yaşıyordu. Bir gün köpek bir ağacın gölgesinde yatmış uyuyordu. O sırada büyük bir yılan köpeğe doğru yaklaşmıştı. Güvercinlerden biri bu yılanı gördü. Hızla köpeğin yanına geldi. Köpeği gagalamaya başladı. Köpek uykudan uyanmış etrafına bakınıyordu. Bir de ne görsün, kocaman bir yılan onun üzerine atılmak üzereydi. Hemen oradan kaçtı. Büyük bir tehlikeden kurtulmuştu. Kendisini tehlikeden güvercinin kurtardığını anladı. Güvercine bu güzel dostça davranışından ve iyiliğinden dolayı teşekkür etti. Başka bir günde güvercin uykuya dalmıştı. Avcının biri geldi. Güvercini vurmak istedi. Köpek avcıyı görünce yüksek sesle havlamaya başladı. Güvercin köpeğin sesini işitti. Ne demek istediğini anladı. Hemen uçtu. Böylece avcının silahından kurtuldu. Güvercin köpeğe teşekkür etti. Köpek, "Sevgili dostum, iyilik eden iyilik bulur demişler. Sen beni yılandan kurtardın. Ben seni avcıdan kurtardım. Sen bana yardım ettin. Ben de sana yardım ettiğim için mutluyum," demiş.